Sokaklarda Ramazan görüyor musunuz? Ramazan nerede biliyor musunuz mu? Camilerde ve teravih namazlarında. Onun dışında Ramazan yok memleketimizde. Farkında değil misiniz? Bir de hiç umurunda olmayanlar var. Yani Ramazan ayına hiç hürmeti olmayan ama sorduğunda kimliğinin Müslüman olduğunu söyleyen insanlar var. Bu topraklarda Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde yahut başka topraklardaki İslam ülkelerinde Ramazan ayı girdiği zaman Yahudiler bile, Ermeniler bile, Hristiyanlar bile çocuklarına evladım Ramazan geldi, Müslümanların ibadet ayı, yemek yemezler gündüz, sen de sakın sokakta yemek yeme diye tavsiye ederlerdi. Bu topraklarda böyleydi. Şimdi bırak Ermeni'yi, Yahudi'yi. Ermeni, Yahudi'yi bırak. Bizim Müslümanım diye yaşayanlarda bu hürmet kalmadı. Daha dün yolda yürüyorum. Bir yere gidiyorum. Önümde bir hanımefendi. Göğyesi başında örtü var. Göğyesi başında örtü var. Elinde sigarayla yürüyor bu kadın. Biz de arkadan yürüyoruz. Dumanın şu kamera kadar mesafemiz var. Tabi saldığında o pislik dumanını bana geliyor yani. Ben de oruçluyum. Yanımda da arkadaş var, oruçluyuz. Dedim şuna bak ya. Şimdi bunu birine söylesen belki o kadın o gün oruç tutmaması gereken bir günde. Muayyen gün deniyor ya. Tamam. Benim senin oruç tutmanla tutmamanla işim yok. Saygısızlığınla, edepsizliğinle işim var. Velev ki o gün oruç tutmaman gerekiyor. Hanımefendisin, olabilir. Yahut biri seferi, yolculukta. İzin var mı? Var. Ben karışmam şimdi, ne yapayım? Milletin nüfus kağıdına bakacak değiliz ki. Tamam kardeşim de sen nasıl bir insansın da Müslüman ülkede elinde sigarayla gezebilecek kadar dini değerlerini yitirmişsin? Sorsan özgürlük var ama. Ya böyle bir özgürlük mü olur ya? Özgürlükten kastı ne bu insanların, ben anlamıyorum. İslam'a düşmanlık etmek özgürlük değil. Allah'a meydan okumaktır ya. Yarın o toprağın altına girdiğinde özgürlüğü gösterecekler sana. Geçen bir dostumuz gene, hem cami cemaatimiz hem komşumuz. Ben İzmirliyim de bana İzmir'e gitmiş. <laughs> Bana İzmir'i anlatıyor. Ben İzmirliyim, doğma büyüme. 3 kuşak. Hocam dedi deniz kenarında tıklım tıklım mekanlar. Herkes rakı içiyordu, içki içiyordu dedi ya. Şaşırmış. Yani biliyor aslında bu işlerde böyle oldu da ulu orta.
Ramazan nerede var? Akşam işte teravih namazında var. O da kimisi 8 kılıyor gidiyor. Kimisi gelmiyor. Yani durumumuzu anlıyor musunuz? Hep böyle birilerine laf atmak. Efendim işte devlet yetkilileri böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ya bir kendimize bakıyor muyuz biz aynaya? Bir etrafımıza bakıyor muyuz? Bunlar son yıllarda oldu. Özgürlükle oldu bunlar. Özgür ya insanlar Ramazan'ın ortasında sokakta yiyip içip sigarayı çekebilir. Sen ne karışıyorsun hocam? Ya bir karikatür gördüm. Bir karikatür gördüm. Çok güldüm ya. Hakikaten artık bunu yaşıyoruz. Hani bir böyle biri karikatür çizmişler. Böyle böyle çirkin bir herif çizmişler. Elinde yemek var. Etrafındaki insanlar da böyle ona bakıp hani şuna bak hani ulu orta yemek yiyor. Ramazan ayı. Karikatür bu. Elinde yemek olan adam diyor ki şuraya bak ya diyor. Gözümün içine baka baka oruç tutuyorlar. Bir de bana laf söylüyorlar diyor. İş tersine döndü ya. İş tersine döndü ya. Eskiden bu topraklarda Ramazan ayında açık lokanta, restoran bulamazdın. Doğuda gene biraz öyleydi. Oraları da bozuluyor artık. Erzurum. Ben Erzurum'da askerlik yaptım. Gördüm bunu. Kapalı mekanlar gördüm. Hay Allah razı olsun. Bir de Üsküdar'da gördüm. Geçenlerde böyle gittik yürürken bir dikkatimi çekti. Devamlı gidip geldiğim bir mekan. Baktım bomboş. Hiç fark etmedim. Çünkü yan mekanları dolu. Geri dönüşte ne oluyor dedim ya burada. Arkadaş dedi ki hoca arkadaş, hocam açmıyor dedi bu dükkanını. Boğaz'da bir restorandan bahsediyorum. Bir kafeteryadan bahsediyorum. Her baba yiğidin harcı değil o. İftara kadar dükkanını kapalı tutuyor. İftarda açıyormuş. Bir de iftar yaptık. Dedim helal olsun ya. Bilseniz o dükkanların cirosu ne kadar yapıyor. Masrafı, günlük masrafı ne kadar. Bunu her baba yiğit yapamaz. Allah razı olsun. Neydi? Mekanın adı da Paçi. Paçi diye bir caminin yanında orada bir dükkan var. Restoran var. Şu an kapalı. Hatta geçen gece gittim teraviden sonra gördüm sahibiyle. Dedim sizi tebrik ediyorum. Allah için tebrik ediyorum. Benim çıkıp Üsküdar meydanında Halil Konakçı olarak Üsküdar meydanına çıksam, beyler bayanlar Ramazan ayı yemeyin içmeyin oruç tutun desem bu kadar tesirli bir tebliğ olmaz. Çünkü ben her yerde konuşan bir adamım. Sıradan bir iş. Ama böyle bir adamın o dükkana kilit vurması, buraya geliyormuş dükkana açık, Ramazan'da açmıyoruz diyormuş. Bir de diyor kavga ediyoruz bazılarıyla. Ramazansa Ramazan niye açmıyorum? Ben tutmayacağım belki de özgürlük var ya. Ya insanlar cehenneme doğru özgürler doğru.
Şimdi özgürler, İslam hukukunun yaptırımları olmadığı için. Özgürlük böyle ama İslam hep söylüyorum bir dindir, sosyal bir dindir, hukuk dinidir. Bizim doğduğumuz günden mezara girdiğimiz güne kadar tuvaletimizden, yatak odamızdan, işimizden, aşımızdan, arkadaşlığımızdan, evlenmemizden, boşanmamızdan her türlü hukukumuza karışan sosyal ve hukuk dinidir. Öyle özgürlük değildir. Yani Allah hadi indirdim bu Kur'an'ı. Alın ne yapıyorsanız yapayım. İster yaşayın, ister yaşamayın diye bir düzen değildir bu. Bu dinin kanunları, kuralları olduğu gibi yaptırımları da var. Hiçbir şeye inanmıyorsanız sözüme, bu cumadan çıktıktan sonra internete yazın, hepinizin elinde İslam ceza hukuku diye bir hukuk var buradan, Kur'an'dan. Bir bakın bakalım hangi suçun hangi cezası var? Hangi ibadeti terk etmenin nasıl bir cezası var? Özgür müymüşüz bakalım. Sen benim Ramazan ayında oruç tuttuğum bir günde, zaten yarım yamalak oruç tutuyoruz biz. Açlıktan başka bir sevabımız var mı acaba? Çok merak ediyorum. Sabahtan akşama kadar gıybet, sabahtan akşama kadar kin nefret, sabahtan akşama kadar fitne fücur. Hepimiz içindeyiz. Ben başındayım. Bu kötülüklerin başındayım. Zaten bir açlık var faydalandığımız. Yok böyle bir özgürlük. Var şimdi. Nereye kadar? O tahtaya bineceksin, gideceksin ya mezara. O gün göreceksin Müslümanların karşısında saygısızca yemek yemenin, Müslümanların karşısında edepsizce sigara içmenin bedelini orada göreceksin. Bu özgürlüğünü bilerek yaşa. Sokaklarda Ramazan görüyor musunuz? Ramazan nerede biliyor musunuz mu? Camilerde ve teravih namazlarında. Onun dışında Ramazan yok memleketimizde. Farkında değil misiniz? Bir de hiç umrunda olmayanlar var. Yani Ramazan ayına hiç hürmeti olmayan ama sorduğunda kimliğinin Müslüman olduğunu söyleyen insanlar var. Bu topraklarda Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde yahut başka topraklardaki İslam ülkelerinde Ramazan ayı girdiği zaman Yahudiler bile, Ermeniler bile, Hristiyanlar bile çocuklarına evladım Ramazan geldi, Müslümanların ibadet ayı, yemek yemezler gündüz, sen de sakın sokakta yemek yeme diye tavsiye ederlerdi. Bu topraklarda böyleydi. Şimdi bırak Ermeni'yi, Yahudi'yi.
Ermeni, Yahudi'yi bırak. Bizim Müslümanım diye yaşayanlarda bu hürmet kalmadı. Daha dün yolda yürüyorum. Bir yere gidiyorum. Önümde bir hanımefendi. Göğyesi başında örtü var. Göğyesi başında örtü var. Elinde sigarayla yürüyor bu kadın. Biz de arkadan yürüyoruz. Dumanın şu kamera kadar mesafemiz var. Tabi saldığında o pislik dumanını bana geliyor yani. Ben de oruçluyum. Yanımda da arkadaş var. Oruçluyuz. Dedim şuna bak ya. Şimdi bunu birine söylesen belki o kadın o gün oruç tutmaması gereken bir günde. Muayyen gün deniyor ya. Tamam. Benim senin oruç tutmanla tutmamanla işim yok. Saygısızlığınla, edepsizliğinle işim var. Velev ki o gün oruç tutmaman gerekiyor. Hanımefendisin, olabilir. Yahut biri seferi, yolculukta. İzin var mı? Var. Ben karışmam şimdi, ne yapayım? Milletin nüfus kağıdına bakacak değiliz ki. Tamam kardeşim de sen nasıl bir insansın da Müslüman ülkede elinde sigarayla gezebilecek kadar dini değerlerini yitirmişsin? Sorsan özgürlük var ama. Ya böyle bir özgürlük mü olur ya? Özgürlükten kastı ne bu insanların, ben anlamıyorum. İslam'a düşmanlık etmek özgürlük değil. Allah'a meydan okumaktır ya. Yarın o toprağın altına girdiğinde özgürlüğü gösterecekler sana. Geçen bir dostumuz gene, hem cami cemaatimiz hem komşumuz. Ben İzmirliyim de bana İzmir'e gitmiş. <laughs> Bana İzmir'i anlatıyor. Ben İzmirliyim, doğma büyüme. 3 kuşak. Hocam dedi deniz kenarında tıklım tıklım mekanlar. Herkes rakı içiyordu, içki içiyordu dedi ya. Şaşırmış. Yani biliyor aslında bu işlerde böyle oldu da ulu orta. Ramazan nerede var? Akşam işte teravih namazında var. O da kimisi 8 kılıyor gidiyor. Kimisi gelmiyor. Yani durumumuzu anlıyor musunuz? Hep böyle birilerine laf atmak. Efendim işte devlet yetkilileri böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ya bir kendimize bakıyor muyuz biz aynaya? Bir etrafımıza bakıyor muyuz? Bunlar son yıllarda oldu. Özgürlükle oldu bunlar. Özgür ya insanlar Ramazan'ın ortasında sokakta yiyip içip sigarayı çekebilir. Sen ne karışıyorsun hocam? Ya bir karikatür gördüm. Bir karikatür gördüm. Çok güldüm ya. Hakikaten artık bunu yaşıyoruz. Hani bir böyle biri karikatür çizmişler. Böyle böyle çirkin bir herif çizmişler. Elinde yemek var. Etrafındaki insanlar da böyle ona bakıp hani şuna bak, hani ulu orta yemek yiyor. Ramazan ayı. Karikatür bu. Elinde yemek olan adam diyor ki şuraya bak ya diyor. Gözümün içine baka baka oruç tutuyorlar. Bir de bana laf söylüyorlar diyor. İş tersine döndü ya. İş tersine döndü ya. Eskiden bu topraklarda Ramazan ayında açık lokanta, restoran bulamazdın.
Doğuda gene biraz öyleydi. Oraları da bozuluyor artık. Erzurum. Ben Erzurum'da askerlik yaptım. Gördüm bunu. Kapalı mekanlar gördüm. Hay Allah razı olsun. Bir de Üsküdar'da gördüm. Geçenlerde böyle gittik yürürken bir dikkatimi çekti. Devamlı gidip geldiğim bir mekan. Baktım bomboş. Hiç fark etmedim. Çünkü yan mekanları dolu. Geri dönüşte ne oluyor dedim ya burada. Arkadaş dedi ki, hoca arkadaş, hocam açmıyor dedi bu dükkanını. Boğaz'da bir restorandan bahsediyorum. Bir kafeteryadan bahsediyorum. Her baba yiğidin harcı değil o. İftara kadar dükkanını kapalı tutuyor. İftarda açıyormuş. Bir de iftar yaptık. Dedim helal olsun ya. Bilseniz o dükkanların cirosu ne kadar yapıyor. Masrafı, günlük masrafı ne kadar. Bunu her baba yiğit yapamaz. Allah razı olsun. Neydi? Mekanın adı da Paçi. Paçi diye bir caminin yanında orada bir dükkan var. Restoran var. Şu an kapalı. Hatta geçen gece gittim teraviden sonra gördüm sahibiyle. Dedim sizi tebrik ediyorum. Allah için tebrik ediyorum. Benim çıkıp Üsküdar meydanında Halil Konakçı olarak Üsküdar meydanına çıksam, beyler bayanlar Ramazan ayı yemeyin içmeyin oruç tutun desem bu kadar tesirli bir tebliğ olmaz. Çünkü ben her yerde konuşan bir adamım. Sıradan bir iş. Ama böyle bir adamın o dükkana kilit vurması, buraya geliyormuş dükkana açık, Ramazan'da açmıyoruz diyormuş. Bir de diyor kavga ediyoruz bazılarıyla. Ramazansa Ramazan niye açmıyorum? Ben tutmayacağım belki de özgürlük var ya. Ya insanlar cehenneme doğru özgürler, doğru. Şimdi özgürler İslam hukukunun yaptırımları olmadığı için. Özgürlük böyle ama İslam hep söylüyorum bir dindir, sosyal bir dindir, hukuk dinidir. Bizim doğduğumuz günden mezara girdiğimiz güne kadar tuvaletimizden, yatak odamızdan, işimizden, aşımızdan, arkadaşlığımızdan, evlenmemizden, boşanmamızdan her türlü hukukumuza karışan sosyal ve hukuk dinidir. Öyle özgürlük değildir. Yani Allah hadi indirdim bu Kur'an'ı. Alın ne yapıyorsanız yapayım. İster yaşayın, ister yaşamayın diye bir düzen değildir bu. Bu dinin kanunları, kuralları olduğu gibi yaptırımları da var. Hiçbir şeye inanmıyorsanız sözüme, bu cumadan çıktıktan sonra internete yazın, hepinizin elinde İslam ceza hukuku diye bir hukuk var buradan, Kur'an'dan. Bir bakın bakalım hangi suçun hangi cezası var? Hangi ibadeti terk etmenin nasıl bir cezası var? Özgür müymüşüz bakalım.
Sen benim Ramazan ayında oruç tuttuğum bir günde, zaten yarım yamalak oruç tutuyoruz biz. Açlıktan başka bir sevabımız var mı acaba? Çok merak ediyorum. Sabahtan akşama kadar gıybet, sabahtan akşama kadar kin nefret, sabahtan akşama kadar fitne fücur. Hepimiz içindeyiz. Ben başındayım. Bu kötülüklerin başındayım. Zaten bir açlık var faydalandığımız. Yok böyle bir özgürlük. Ha, var şimdi. Nereye kadar? O tahtaya bineceksin, gideceksin ya mezara. O gün göreceksin Müslümanların karşısında saygısızca yemek yemenin, Müslümanların karşısında edepsizce sigara içmenin bedelini orada göreceksin. Bu özgürlüğünü bilerek yaşa.